Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Bu ülkenin emekçileri, üretenleri, bütçenin temel gelir kalemi olan dolaylı ve dolaysız vergileri en çok ödeyenler olarak yeni bir saldırı paketiyle karşı karşıyayız. Açlık ve yoksulluk sınırları içerisinde yaşamamız yetmiyormuş gibi şimdi yeni bir da saldırı dalgası ile cender altına alınmak isteniyor. Bu paketin I M F'nin hazırladığı kemer sıkma politikasının bir kopyası olması dışında yeni hiçbir tarafın olmadığını çok iyi biliyoruz. Kamusal hizmetlerin şirketlere devredilerek kamunun tasfiyesinin amaçlandığı neoliberal politikaların devamı niteliğindedir. Saldırı dalgasının daha büyük olduğu ve saldırının yeni paketlerle devam edeceği uluslar, ulusal ve uluslararası sermayenin sözcülerinden Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarından anlıyoruz. Nitekim tasarruf paketinin açıklanmasının üzerinden bir hafta geçmeden bu kez de kamuda güvencesiz istihdamı yaygınlaştırmaya yönelik devlet memurlarının esnek çalışması hakkındaki esasa yönetmelik esası hakkındaki yönetmelik taslağı çalışmalarına hız vermiş bulunuyorlar. Paketin içeriğinde ne var ne yok diye baktığımızda söyleyeceklerimizin ne kadar haklı olduğunu sürekli dile getirmeye çalışıyoruz. Özcesi kamu tasarruf ve verimlilik paketi diye sunulsa da adının aksine bir tasarruf paketi değil, faturayı emekçilere, emeklilere çıkarmayı hedefleyen bir kemer sıkma politikasıdır. Dolayısıyla adı konmamış bir I M F programıdır. Bu niteliği istisna tuttuğu alanlar ve adil bir vergilendirme ayarının olmamasından da anlaşılmaktadır. Biliyoruz ki saldırı sermayenin ve temsilcilerinin saldırısı. Bir dakikalık, bir dakikalık masrafı iki emekli maaşına, bir aylık geliri iki büyükşehir belediyesi giderine denk olan saray ve bağlı harcamalar kırız, kısılsın. Kamu idarelerinin kimi zaman özel gezileri için dahi kullandığı lüks araç ve makam harcamalarına son verilsin. Üniversitelerdeki servisler tekrar kullanılmaya başlansın. Personel eksiği giderilsin, personel alımının liyakati ortadan kaldıran, torpilin kapısını sonuna kadar açan mülakata ve siyasal kadrolaşmaya son verilsin.
Sabrımız tükendi, tasarrufu sen yap.